Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün daha önce yaptığımız upgrade e, makrolarına ilave olaraktan pazar kurma e, bazen sıkıntı oluyor, can sıkıcı oluyor menülerde dolaşıp hesap hesap dolaşıp tekrar tekrar arda arda pazar kurduğumuz zamanlar çok oluyor. Bunu daha da kolaylaştırmak için e, hazırladığımız makroya ilave olaraktan şu an misal half guard veya press itemleri basan arkadaşlar için belli bir fiyat aralığında iki milyon ile iki nokta altı milyon arası fiyat değiştiği için iki nokta iki, iki nokta dört, iki nokta altı olaraktan dört tane fiyat belirledim. Bunları makro olaraktan hazır paket olaraktan ee, makroya ilave ettim diyeyim. Şu anda buradaki menüde aşağıya tıkladığınız zaman bütün upgrade'ler artı pazar makroları, misal şu an iki nokta ikiden başlayalım. iki milyondan pazar kurmuş. Save dediğimiz zaman otomatikman pazar kurmaya başlayacak. Üstteki on iki slotta artı yedi item var. Bunların hepsine ikişer milyon fiyat verdik. Yani hangi itemi koyarsanız iki milyon fiyat verecek. Sadece en üstteki on iki slotu kapsayacak bu. Bittiği zaman o e, item görmediği için duracaktır. Ama hani atladığı zamanlar oluyor bazen. Arada bir nadir de olsa bir iki tane atlarsa tekrardan boş slotlara geçip tekrar hangisini atladıysa tıklayaraktan tekrardan fiyatını yazacaktır. Burada şu an bitti. İtem görmediği için de duruyor gibi duruyor. Sadece tarama yapıyor. Buradan durdurursunuz. Veya buradan ee, şunu bir yaparsanız bir kez çalışır. Bir kez çalıştıktan sonra durur. Misal şimdi bir kez ayarladık. iki, iki nokta iki diyelim. Save diyelim. Tekrar başlayacak. Aynı işi yapacak. iki milyon. Bu bir tur atacak. Duracak şekilde ayarlardan ayarlandı. Genel ayarlar bu. Ee, iki nokta altıya kadar bu şekilde devam ediyor. Artı ilaveten e, menüde ban yeme olayları oluyor. Bizim bu mevzu biraz illegal diye geçiyor ama yani Genie'nin, yani atak yaptığınız Genie şeyinin bu upgrade versiyonu gibi. Aslında yaptığınızda ekstradan bir şey yok. Sadece bir tane laf vardı. Sene olmuş iki bin yirmi beş, hala elle upgrade yapıyoruz hesabı. Biz bunu sadece makrolaştırdık. Bize ekstradan bir şans yüzdesi arttırmıyor vesaire arttırmıyor. Sadece oyuna para verme olayı olmadığı için, daha doğrusu oyuna doğrudan Genie'deki gibi para kazandırmadığımız için illegal sayılıyor.
Halbuki oyun bu işi yapsaydı, misal Fast'ta olduğu gibi fiyatı ikiye katlıyorlar upgrade fiyatını. Hızlandırıyor sözde ama e, bu maliyet fazla arttığı için bu işten zaten kar edemiyorsunuz. iki buçuktan aşağı sattığınız zaman bu işi yapmanız bayağı boş oluyor. Size herhangi bir kazancı olmuyor. Ancak işte para yakmış oluyorsunuz. Kazancınız çok cüz iyi fiyatlara düşüyor ve de yüksek meblağ harcıyorsunuz. Misal bir tane çarın hesabın altı bin upgrade limiti var günlük. Bunu fazla kullanırsanız size ortalama yüz yirmi milyon civarında bir masraf çıkartıyor. Ama bastığınız itemler yetmiş civarı olacağı için altmış ile seksen arası değişiyor ama genelde altmış ile yetmiş arasında bir e, artı yedi basabiliyorsunuz. Ha, bu fasta da aynı şans yani, normal upgrade de yapsanız aynı. Sadece zamanı kısaltmış oluyorsunuz. Fasta yaptığınız zaman üç buçuk saat sürüyor. Ama şeyde yaptığınız zaman e, altı saat, e, pardon sekiz dokuz saat vesaire sürüyor. Tabi bu makroda telefonun e, işlemcisinin iyi olması veya internetin kalitesinin iyi olmasıyla upgrade hızınız da otomatikman etkileniyor. E, bu ekstradan bir şey değil aslında da neyse, o mevzulara girmeye gerek yok. Şu anki şeyimiz e, pazar kurma. Pazar kurmada dört seçenek ilave ettim. Artı otuz level upgrade e, mevzusu da var. O da ban yerseniz sizi daha yani gene atak yapma derdinden kurtaracak. Artı can basacak. Artı mana basacak. Bunları e, belli düzeye düştüğü zaman basacak. Veya mana komple bittiği zaman, skill'e basamadığınız zaman manaya basacak. Canı da misal iki yüzün altına düştüğü zaman basacak potu. O şekilde ayarlı durumda. Ee, bunun neticesinde rahat bir